Selam dostlarım, ben ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat otuzuncu yılına özel çıkan videonun sonundaki Mortal Kombat on iki detayını inceleyeceğiz. Hadi bakalım videoya geçelim. Ya burada ben videoyu izledim. Hani genel olarak işte mesela Kingston Lorenzo işte diyor ki abi diyor e, teşekkür ederiz
For thirty.
To do what we love every single day.
diyor. yirmi yıldır diyor, şey otuz yıldır diyor kanlı diyor güzel şeyler yaptık falan diyor.
An amazing thirty. thirty
Burada işte animasyoncu var. Burada senaristi, prodüktörü vesairesi var.
Our fans for
Ama asıl bizi ilgilendiren kısım Ed Boon'dan sonra başlıyor. Ed Boon bildiğiniz gibi Mortal Kombat'ın yapımcısı.
years of amazing support, and uh, we're not quite done yet.
Ve asıl kısım burada başlıyor. Hazır mısınız? Evet, izliyoruz. Aslına bakarsanız bu kadar. Çok küçük bir şey. Evet. Bunun farkındayım. Ama burada çok önemli bir olay var. Şimdi olay şu. Ee, ben daha önce Mortal Kombat on ikiden beklediklerim, işte karakterlerin değişmesi vesairesi hakkında böyle bir şeyler söylemiştim. Burada zamanın kumlarını görüyoruz. Kronika'nın kum saatini görüyoruz ve kum saatinin içinden düşen o zaman kumlarını görüyoruz. Ve bu zaman kumlarından bir tanesi, bir parça gelip burada havaya uçuyor. Aynı e, bir evrenin, galaksinin böyle dağılması gibi, patlaması gibi, Big Bang gibi. Big Bang teorisi gibi. Big Bang teorisi nedir diye söyleyecek olursam da Big Bang dünyanın bir patlama sonucu, yıldızların bir patlama sonucu tekrar oluştuğu ve yeniden böyle şekillenip dünyanın da içinde bulunduğu güneş sisteminin var olduğunu söylemeye çalışan bir teori. Burada da Big Bang vari bir şey görüyoruz. Hani bir patlama var ve bunun sonucunda da burada dağılıyor bu kumlar tek tek. Şurada gördüğünüz gibi. Burada ufak dağılıyor bakın. Patladı ve şurada gördüğünüz gibi tık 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 tık. Burada ufak şeyler oldu. Bu ne demek? Bu şu demek. Benim şöyle bir teorim vardı hatırlarsanız. Mortal Kombat Aftermath'te e, Shang Tsung ve Fire God Liu Kang karşı karşıya gelmişlerdi ve karşı karşıya geldiklerinde burada size bir tercih yaptırıyordu. Hangisini seçeceksiniz? Oyunun sonu neyle bitecek? Bence Mortal Kombat on iki tam olarak bu noktadan başlayacak. Ee, Shang Tsung, Kronika'nın güçlerini elde etmiş Shang Tsung ve elektrik tanrısı, elektrik ve ateş tanrısı Liu Kang birbiriyle dövüşecekler. Bu sırada zamanın kumları patlayacak. Patlamayla beraber ikisi de silinecek ve tekrar oluşacak dünya ve bunun sonucunda da tekrar bir e, Mortal Kombat evreni resetlenmiş olacak. Bir finale varacak e, ve baştan başlayacak diye düşünüyorum. Arkadaşlarımın çok beğendiği bir teorim vardı benim.
Bütün iyi karakterlerin kötü, kötü karakterlerin de iyi olmasını istiyordum. Ee, nasıl derseniz mesela Shao Kahn'ı, Kano'yu, ne bileyim e, Reptile'ı, Baraka'yı, Noob Saibot'u iyi karakter olarak düşündüğümüz zaman böyle bence çok farklı, çok değişik. Aynı zamanda da hani tabii ki Liu Kang'in kötü halini Revenant olarak gördük ve ne kadar kötü olabileceğini de gördük. Ama Sonya'nın, Johnny Cage'in, Cassie'nin, Jax'in kötü karakter olduğunu düşünmek gerçekten çok keyifli geliyor bana. Bununla ilgili bir şey olabilir. Ben e, benim genel fikirlerim bu yönde. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda sizin de bu ufak teaserla beraber yorumlarınızı bekliyorum, düşüncelerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.